Merhaba arkadaşlar. Skor Analizi kanalımıza hoş geldiniz. Pazartesi günün bülteniyle karşınızdayız. 3 tane maç çıkardım sizlere. FIFA Dünya Kulüpler Kupası'ndan 2 maç, Atletico Madrid ve PSG maçlarını yorumlayacağız. Bir de İrlanda Ligi'nden Drogheda maçını, Cork City Drogheda maçını sizlere yorumlayacağız arkadaşlar. Kafanıza yatan bahisleri oynayabilirsiniz. Kombin yapıp oynamanız daha iyi. Çünkü maçlarınıza güveniyoruz. Cüzi bir miktarda bahis alırsanız inşallah kazanç elde edeceğiz arkadaşlar. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olalım. Yorumlarımızı esirgemeyelim arkadaşlar. Maçlara geçmeden önce VIP kanalımıza alımlarımızı yine başlattık arkadaşlar. Çok talep olduğu için VIP kanalımıza katılmak isteyen arkadaşlar varsa videonun altındaki Instagram linkinden bizlere mesaj atıp ulaşıp bilgi alabilirler. Bir de ücretsiz Telegram kanalımız da mevcut. Oradan da günlük 1-2 maç veriyoruz. Bugün 2 maç paylaştık. Çok da güzel oranlardan bahislerimiz kazandı arkadaşlar. Gördüğünüz gibi en son oradan ücretsiz kanalımızdan da Real Madrid maçını verdik. Şu anda ikinci yarısı oynanıyor. İlk yarı bir gole girdik arkadaşlar. Gördüğünüz gibi 32'de verdik. Çok rahat bir şekilde bahsimiz kazandı 2.20 orandan. Bunu ücretsiz Telegram kanalımızda da verdik ve VIP kanalımızda da paylaştık arkadaşlar. VIP kanalımıza katılmak isteyen arkadaşlar dediğim gibi videonun altındaki Telegram, Instagram linkinden bizlere mesaj atıp bilgi alabilirler. Gördüğünüz gibi verdiğimiz maç son maç Real Madrid maçı 2.20 orandan bahsimiz kazandı. Salernitana maçının şu an dakika 60 küsür olması lazım. 2.5 üst dedik. 1.90 orandan beklemedeyiz. 2-0 şu an maç. Sampdoria yeniyor arkadaşlar. O bahsimiz de kazanacak inşallah. Sürpriz oran Juventus maçını denedik ama Juventus kazandı 4-1. Gördüğünüz gibi 2.10 orandan yine VIP grubumuza özel kasa bastırdık buna. Kasa katlamalık ikili bahsimiz dedik. Gün boyu böyle yani günlük kasa bahislerimiz oluyor. Bugün yine iki tane kasa maçımız kazandı. Dün iki tane kasa maçımız VIP grubumuzda kazandı arkadaşlar. Kazanan arkadaşları buradan şimdiden tebrik ederiz. Gördüğünüz gibi 2.10 orandan bahsimiz yine kazandı. 4.5 üst dedik. Çin Ligi'nden VIP grubumuza özel bahsimiz kazandı. Yüklü alabiliriz dedik. Gördüğünüz gibi 4.5 üst 1.85 orandan mükemmel orandan kazandı. Öyle millet gibi biz 1.20 1.30 oran paylaşmıyoruz. Oranlarımız güzel. İlk yarı 4.5 üst 2.20 orandan bahsimiz yine kazandı. Dakika 34'te verdik. Geldi. Dün yine özel VIP grubumuz özel son kasa bahsimiz, gece bahisimiz. Bundan sonra maç vermedik arkadaşlar. Dün akşam Beşiktaş Fenerbahçe maçından sonra 3. periyot 40.5 üst dedik. 1.56 orandan tüm kasayı bastırdık. Kasamızın yarısını bastırdık. Bahsimiz kazandı arkadaşlar. Gördüğünüz gibi Dortmund maçı 6.5 üst 2.02 orandan geldi. Bahislerimiz böyle, oranlarımız böyle. Kazanma ve kazandırmaya devam ediyoruz arkadaşlar. Siz de bizimle kazanmak isterseniz buyurun. Ücretsiz Telegram kanalımıza, VIP kanalımıza bilgi almak için mesaj atın, bilgimizi verelim. Gördüğünüz gibi 4.63 orandan VIP grubumuza özel bahsimiz dün yine kazandı. Bahislerimiz güzel oranlardan kazanma ve kazandırmaya devam ediyoruz.
Bizi bilen biliyor, öyle düşük oranda paylaşmıyoruz. Yüksek oranlar veriyoruz ve başarı oranımız yüksek. VIP kanalımız şu anlık alımlar açık. Alımlarımızı yine kapatacağız. Belli bir sayıya ulaştıktan sonra VIP kanalımıza gelmek isterseniz dediğim gibi bilgi almak için Instagram'dan mesaj atın. Şimdi maçlarımıza geçelim. İlk maçımız Cork City Drogheda maçı. İrlanda Premier Ligi'nden 21. hafta maçı arkadaşlar. Deplasman ikinci sırada bulunuyor, 34 puanı var ama liderle puan farkı 11, çok açılmış durumda. Ev sahibi sanki düştü diyebiliriz. Düştü düşecek diyebiliriz. Playoff şansı var ama çok kötü durumdalar. Ama bu kadar maç kaybetmesine rağmen ev deplasmanında formda olmasına rağmen deplasmanın oranı 2.16, bu şaşırtıcı bir oran, bizi düşündürdü. Ama baktığımızda birkaç oyuncu eksik, o yüzden oranlar böyle. Ama yine de deplasman takımına güveniyoruz arkadaşlar. Karşı gol bahsimiz 1.65'ten iki takıma güvenip karşı gol alıyoruz. Ev sahibi playoff için, düşme playoff oynamak için bu maçı kazanmak isteyecektir. Deplasmanda puan farkını korumak için, ikinci sırayı korumak için bu maçı mutlak kazanmak isteyecek. O yüzden 1.65 orandan iki takımdan gol bekliyoruz. Güzel bir oran, karşı gol var tercihini kullanalım arkadaşlar. Geçelim Paris Saint Germain maçına. Paris Saint Germain geçen maçta sürpriz bir şekilde tabii ki iddaa baronlarının parmağıyla 1-0 yersen maçı kaybetti arkadaşlar. Yedik mi? Tabii ki yemedik. Böyle durumlar şu an FIFA Kulüpler Dünya Kupası'nda çok oluyor. Dün de iki tane maç 1'den 2, 2'den 1 döndü. Çok böyle dönen maçlar var. Bu maçta 1'den 2 dönebilir. Sistem tercihlerini kullanabilirsiniz. Çünkü Paris Saint Germain çok iddaa baronlarına çalışan bir kulüp. 1'den 2 deneyebilirsiniz sistem kuponlarında arkadaşlar. Bu maçta gollü bir karşılaşmada olabilir. Karşı gol oranı 1.81. Evin golüne güveniyoruz. 1.81 orandan alabiliriz ama biz 1.83 orandan 3.5 tercihini kullanacağız. Futbol bu. Paris belli olmaz. 4 tane 5 tane de atabilir. 3.5 üst tercihini alalım. 1.83 orandan gayet güzel bir orandan bahsimizi alalım arkadaşlar. Bir diğer maçımız Atletico Madrid Botafogo maçı. Atletico Madrid 3. sırada 3 puanı var. Burada biz dedik ki iki takım çıkar. PSG, Atletico çıkar ama Botafogo sürpriz yaptı. 6 puan topladı arkadaşlar. Şu an grubun favorilerinden bu maçta beraberlik onlara yetiyor. O yüzden defans da yapabilirler. Bu maçı maç sonucu 0'da bitirebilirler. Ama tabii Atletico Madrid de iyi bir takım. Deplasmanı bu maçta kazanabilir, yenebilirler. Brezilya takımları şu ana kadar kaybetmedi. Onu da göz önünde bulundurarak burada Taraf bahsine girmeyeceğiz. Korner tercihini kullanacağız. Genelde fazla korner çıkmadı çoğu maçta Kulüpler Kupası'nda ama Atletico Madrid bu maçı kazanmak isteyecektir. O yüzden baskılı bir maç olup deplasmanın kapandığı takdirde, defans yaptığı takdirde bu maç rahat bir şekilde korner çıkacaktır arkadaşlar. 8.5 üst korneri de mükemmel bir oran açılmış. 1.49 oran, bu oranı kaçırmak istemedik. 1.49 orandan 8.5 üst korner tercihini bu maçta alacağız arkadaşlar. Maçlarımız bu şekilde. Dilerseniz kombin yapıp 3 maçı oynayın. Ateşleyin biraz. Biraz bahislerimizi yüksek tutalım. Bu maçta bu kupona güveniyoruz arkadaşlar. O yüzden bu maçları kaçırmayın. Tek tek de oynayabilirsiniz ama kombin yaptığınız takdirde gayet güzel bir oran çıkıyor karşımıza. O yüzden maçlarımızı bu şekilde oynayalım. Maçlarımız bu şekildeydi. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olalım. Dediğimiz gibi VIP grubumuza gelmek isteyen arkadaşlar videonun altındaki Instagram linkinden bizlere mesaj atıp bilgi alsınlar. Herkese bol kazanç.